Temsilcileri, hepinize hayırlı sabahlar diliyorum. Hepinize hoş geldiniz diyorum arkadaşlar. Eğitim Teknolojileri Zirvesi'nin ikincisini yapıyoruz. Gelenekselleştirmeye çalıştığımız bir zirve. Biz bir de eğitim her yıl yine de gelenekselleştirdiğimiz Eğitim Kongresi'nin de ikincisini bu yıl yaptık. Biz bu anlamda sektörün, akademisyenlerin talepleri, önerileri doğrultusunda kendi politikalarımızı revize etmeye, düzenlemeye çalışıyoruz. O yüzden bu toplantı, toplantıda sunulan tebliğler, paperlar, tartışmalar bizim için yol gösterici olacak. Şimdiden katkı sağlayan herkese ayrıca teşekkür etmek isterim. Maalesef Fatih Projesi ile ilgili kamuoyundaki algıyı yeterince değiştiremedik. Fatih Projesi hala bir tablet dağıtma projesi olarak kamuoyunda biliniyor ve dağıtılan tabletlerle Fatih Projesi'nin başarısı ölçülmeye çalışılıyor. Defaten dile getirdik. Bir kez daha söylemek isteriz. Fatih Projesi sadece bir tablet projesi değildir. Ya da Fatih Projesi isminde çağrışım yaptığı şekilde sadece bir sosyal proje, yani eğitimde fırsat eşitliğini ülke çapına yaymayı hedefleyen bir proje de değildir. Fatih Projesi aynı zamanda teknoloji kullanımını